Şimdi kiralık evler şu anda çok talep var kiralık evlere. İstanbul genelinde ilk işte Kadıköy, Suadiye, Bostancı, Göztepe tarafından başlayan bir hareket var. O bölgelerde yoğun bir şekilde kentsel dönüşüm yapılıyor. 3000 taneden fazla bina yıkılıyor şu anda oralarda. O yüzden işte 50-60 bin tane bir talep oluştu. Bu da yeteri kadar ev olmadığı için başka semtlere de yavaş yavaş sirayet etmeye başladı. Fiyatlar o bölgelerde son 2-3 yıla baktığımız zaman hemen hemen iki katı gibi düşünebiliriz. Avrupa yakasında da Avcılar'da başladı bu. İşte Avcılar'da da yine 2-3 bin tane bina yıkılıyor şu anda hali hazırda. Orada da 40-50 bin tane hanenin bir anda boşa çıkması ve ev araması anlamına geliyor bu. O bölgede de olan yeterince ev olmamasından dolayı da bu işte Küçükçekmece, Bağcılar, hatta işte Beylikdüzü, Esenyurt gibi yakın olan ilçe ve semtlere sirayet etmeye başladı. Avcılar'da da geçen sene 1000-1500 TL olan bir ev şu anda 2500'den aşağı değil. Yeni evse, bu sıfır evse fiyat daha da yükseliyor şu anda. Böyle bir tablo mevcut. Şimdi tabii bu önce kentsel dönüşümle başladı. Sonra pandemi dolayısıyla memleketine giden aile ve öğrencilerin dönüşü de başladı. Bu da bir etken oldu. Şimdi yeni üniversite sınav sonuçları açıklanıyor. Bunu da üst üste koyduğunuz zaman şu anda hatta bu sadece İstanbul'da değil birçok ilde gözlemledik biz bunu. Hem satılıkta hem kiralıkta fiyatlar yüksek ve yeteri kadar satılık ev yok. Ama bu özellikle satılık olayı genelde değil, sadece sıfır evlerde ve bahçeli olan müstakil evlerde fiyatlar yüksek ve bulunamıyor. İkinci evlerde çok büyük sıkıntı yok şu anda satılıkta. Ama sıfır evlerde sıkıntı var.
Peki efendim, hani kiralık nazarında baktığımızda İstanbul için konuştuğumuzda böyle bir aralık versek 2+1 ya da 3+1 bir ev için hani kaç bin liradan başlıyor, kaç bin liraya kadar?
Şimdi Beşiktaş ve benzeri semtlerde, Şişli, Bakırköy, Kadıköy merkez gibi semtlerde iki oda salon bir ev şu anda 3000-3500 TL civarında. Bu yeni sıfırsa işte 4000-4500'e kadar çıkabiliyor. 3 oda salon evler de yine 4500-5000'e kadar çıkan fiyatlar var şu anda. Yine sıfırsa biraz daha yükseliyor bu. Ama onun dışında tabii alternatif semtler de yok değil. Onu özellikle ifade etmek istiyorum. Mutlaka toplu ulaşımın yoğun olduğu bölgelerde daha uygun fiyat evler bulmak mümkün. Şimdi Kadıköy'den binin metroya Pendik'e kadar gidiyorsunuz. İşte Avrupa yakasında